Merhaba arkadaşlar. Size bugün Ronaldo ile Erling Haaland hakkında bilgi vereceğim. Ronaldo iki bin dokuz iki bin on döneminde Real Madrid'e ilk geldiği zaman dokuz numara forma giyiyordu. Haaland ise şimdi dokuz numara forma giyiyor. Bunun nedeni Haaland'ın Cristiano Ronaldo gibi gol kralı olacağı. Bunun ispatı ise Cristiano Ronaldo'nun otuz altı golü olması yirmi iki yaşındayken, ama Erling Haaland'ın yüz, yüz doksan sekiz tane golü olması. Yani Erling Haaland yirmi iki yaşındayken Ronaldo'dan daha fazla gol atmış. Bir de size bir tane daha bilgi vereceğim. Her zaman Erling Haaland ile Mbappe kıyaslanıyor. Bence Erling Haaland daha iyi. Mbappe sadece Dünya Kupası aldı. Bir de gol, şey, gol şeyinde de Er, Er, Erling Haaland daha iyi. Çünkü burada işaretledim. Mbappe'nin yirmi iki yaşında olmasına rağmen yüz on bir golü kariyerine sığdırmış durumda. Ama Erling Haaland yirmi iki yaşında, yani şu anda yüz doksan sekiz gol atmış durumda. Arada seksen yedi gol fark var. Yani Ronaldo ile Erling Haaland'ın benzerliği, Mbappe ile Erling Haaland'ın e, nasıl desem farkı. Evet arkadaşlar, bugün de bu short videosunun sonuna geldik. Güle güle.